Belki sizlerin evlerinizin etrafında pislikler azaldı. Biz sürekli yiyoruz. Sinekler, sineklerle aranız nasıl? Biz sürekli yiyoruz. Burada bir haftanın sinekleri, çeşitleri daha doğrusu altmış altı çeşit. Şu toz kadar olanlara bakın. Görünmüyorlar bile, toz gibiler. Bunların hepsi spor. Evet, toz gibiler. İki tane buraya düşmüş. Sonra bakıyoruz kutuya. Bu bir haftanın ürünleri. Bir tane yaşıyor. Toz kadar hareket ediyor. Yedi canlı. Bu normal kara sinek gibi fakat normal değil. Gözleri siyah yapılmış. Aynen bu da öyle. Bir haftanın mahsulü. Şimdi bunu boşaltacağım. Birkaç hafta sonra tekrar bakarız. Burada yirmi dört saat saldırı altındayız ki eskiye göre sıfır. Eskiye göre sıfır. Hepsi böyle keskin nişancı gibi ayak bileklerini sokuyor. Eskiden kulaklarımın arkasını, ensemi uzanamayacağım yeri falan sokarlardı. Şimdi hepsi ayaklara saldırıyorlar. Keskin nişancı gibi. Büyücülük işi. Analarıyla X hamster yaparak yandaki komşudan belli bu büyücülüğü yapıyorlar.